Hava filtresini değiştireceğiz arkadaşlar. Hava filtresi de zaten biliyorsunuz burada. Buradaki vidaları sökerek e, kapağı alacağız. Ondan sonra da içini değiştireceğiz. Basit bir işlem. Çok zor bir işlem değil. Yalnız bu vidalara dikkat etmek lazım. Bu vidalar biraz hassas vidalar. Kullandığınız tornavidanın iyi olmasına dikkat edin. Diş kaparsa zaten girdiği kısımda plastik olduğu için çok böyle sıkmaya da gelmiyor. O yüzden dikkatli olmak lazım. sekiz on tane vidası var. Şimdi alttaki vidalar. Bir de şurada var. Evet, zaten geldi. Kaç bin kilometre önce değişmiştin en son Emir?
Ee, hiç değişmedi. on bin kilometre.
on bin kilometre.
Evet.
Evet, on bin kilometredeki hava filtresinin hali böyle arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bayağı kirlenmiş. Yeni kasalarda, bizim eski kasalarda yok ama bunlarda buralarda da vida koymuşlar. Ben de ilk defa açıyorum tabii yeni kasa P C X'i. Buraya da tekrardan vida koymuşlar. İşi sağlam almışlar bu sefer. Bir tane şurada var. İki, şurada var.
Başka var mı? Görüyor musun? Yok. Evet. Aldık. Bak hafiften yağlamalar şeyler başlamış burada. Fazla uzun sürede bekletince böyle şeyler olabiliyor. Tamam. Oldukça kirli durumda, bayağı kirlenmiş. Yeni hava filtremizi orijinal olarak aldı. Şöyle de hatta yeni hava filtresi ve eski hava filtresi arasındaki farka da bakabiliriz. Siyah beyaz kadar <laughs> fark var aralarında. Hava filtresi önemli arkadaşlar. Hava filtresini mümkün olduğunca sekiz bin kilometreye geçirmemekte fayda var. Özellikle tozlu ve kirli zeminlerde kullanıyorsanız daha da e, kısa zaman aralıklarında yapmak lazım. Şimdi şuraları bir silelim. Bak buraları yağlamaya başlamış. Görüyor musun?
Bakabilir miyim Okan Bey?
Hı?
Bakabilir miyim tekrar peçete?
Hı? Şöyle bayağı içerisinde. Çok zorluyor musun motoru?
Ee, yani uzun yolda biraz yükleniyorum aslında.
Biraz bu yüklenince de şey yapıyor, biraz zorlayınca da denk geliyor. Şimdi Emin'le de konuştuk aslında, sadece şuna para veriyoruz. Bir plastik kısmına boşuna para veriyoruz burada ama mecburen de bunu yapacak bir şey yok. Şöyle zaten yine aynı şekilde yerine yerleştirip kapatacağız. Basit bir işlem.
Kaç tane vidası var Okan Bey toplamda?
Burada üç tane var. Şurada da kaç tane var? sekiz on tane var herhalde, sayamadım ama söktükçe sökülüyor. Benim mesela motorda burada yok. İçeride bir daha şey yok. Direkt kapağı açtığın zaman geliyor.
Hmm.
Buna ekstradan buraya da koymuşlar. Ha, yanlış yere taktık bak mesela. Şuraya olacak.
Şöyle ilk başta hepsini birden sıkmayın. Sadece bir boşluğunu alın. Ondan sonra sıkarsınız, boşluğu aldıktan sonra düzgün oturması önemli. Dediğim gibi çok da sıkmaya da gerek yok. Saplamaları plastik olduğu için zarar verecektir. Şöyle tatlı sert sıkmakta fayda var. bir, iki, dört, yedi, sekiz tane vidası var dışarıda. Şunu da bir şöyle bir en azından bir tozunu bir alalım. Zaten içerisine şey falan da girmiş biraz. Yağmurda da kullanınca tabii ister istemez çamurları dağılmış. Şurada da havalandırma şeyi var. Bak buradan da hava alıyor.
Yıkarken ben oraya çok su tutuyorum ama Okan Bey.
Çok su tutma buraya. Çünkü şey olduğu için, kağıt filtre olduğu için şişer. Bu sefer motor hava alamaz. Performans düşüklüğünden ziyade bir de motora da zarar verirsin. Motorda nefes alamadan çalışacak ister istemez.
Anladım.
Senin akciğerlerin olmazsa sen nasıl yürüyemezsen bu da o ister istemez koşamayacak.
Evet.
O yüzden buraları çok böyle aşırı su tutmamakta fayda var. Şöyle ilk etapta bir tutturun, ondan sonra sıkarsınız zaten. Bu hava filtresini zamanında değiştirmek motorun yakıt tüketimini de etkileyecektir.
Evet. iki dörde çıktı benim Okan Bey.
Çıktı değil mi? Arttırır çünkü yakıt tüketimini.
Evet. iki birde iki dörde çıktı son bir ay.
Şey yapar istersen. Diğerler nerede?
Ya hava filtresine bence çok böyle orijinali deli gibi para vermeye gerek yok diye düşünüyorum. Çünkü işin özünde kağıt bir filtre. Buna karşı çıkacak kişiler olacaktır elbet ama ben açıkçası çok böyle orijinal alayım da deli gibi para verme taraftarı değilim. Yani yan sanayisini alıp sekiz bin kilometrede değiştireceğime beş bin altı bin kilometrede değiştirmekle işimi görecektir. Yine seninle daha deminden de konuştuğumuz gibi bazıları direkt içerisine şey koyanlar da var.
Evet.
Araba yıkama süngeri sokanlar da var oradaki yerine. Tabi o kadar yapmaya gerek yok ama hava filtresi önemli. Bazı parçalarda yan sanayiye kayabiliyorsun ister istemez. Çünkü pahalı bunlar, pahalı parçalar.
Evet.
Şu an muhtemelen senden bunun için sadece üç yüz, üç yüzden fazla para almış olabilirler serviste.
Evet.
Kaç para vermiştik toplam parçaların hepsine?
Totalde dokuz yüz yedi lira verdim.
dokuz yüz yedi lira. Bir tane hava filtresi, bir litre yağ Honda'nın, bir tane buji, iki tane de balata spreyi.
Bir tane, evet, bir litre yağ. Buji aldım. Hı hı. İki tane, evet, balata spreyi aldım iki tane.
Toplamda dokuz yüz yedi lira arkadaşlar serviste verilen para. Bak şuraların kapandığına da dikkat etmek lazım. Şu aralar var ya.
Neresi Okan Bey?
Hani diyorsun ya çok su tutuyorum, buralardan ister istemez girebilir.
Evet.
O yüzden dengeli sıkmakta fayda var. Hepsi birden otursun. Tamam. Bu işlemimiz de bu kadar. Hava filtresi değişimini de halletmiş olduk. Kapatabilirsin. Merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi iki bin yirmi bir model P C X'in bujisini değiştireceğiz. Ee, bütün P C X'lerde zaten buji buradan sökülüyor. Şu kapak üzerinden alınıyor. Onun için ilk önce paspası kaldırıp, e, iki bin yirmi bir P C X'lerde şurada bir tane basacağımız şey vardır. Şuna bastığımız zaman şurayı atar. Ondan sonra bunu buradan aldıktan sonra zaten direkt çıkartabiliriz. Bu geçmedir birbirine zaten. Evet. Şurada bobini var.
Şöyle. Bobini çıkardıktan sonra bujiye ulaşabiliyoruz. Ee, iki bin yirmi bir P C X'lerde on dört lokma söküyor. on dört buji anahtarı söküyor burayı. Şurada görebiliyor musun lokmanın şeyini?
Şu
Görülüyor değil mi?
hı hı, beyaz beyaz olan.
Beyaz uçtu. Aynen bak şu an ucunu koydum.
Evet.
Biraz ulaşması zor yerde.
Ne yaptınız Okan Bey? Ön taraf ön taraf on dört on dört müydü, on beş miydi?
Şu an söküyorum. O, on dört buji tutuyor.
E, lokma başlığı kaç kullandık?
Lokma on, on dört işte.
Ha, şey geçiş olarak geçişini şu lokma başlığını kaç kullandık?
Ha?
yirmi mi?
Ya bu şey, e, sen zaten almıştın ya bunu, on dört on beş.
Hı hı.
Şu arkasına bağlayabilmek için buraya yirmi lokma girdik. yirmi lokmayla cırcırla tutturabildik zaten.
Hı hı. Hı hı.
Hmm. Şöyle alayım diyorum, almıyor. Biraz uzun dişli. Sök sök bitmiyor. Bujimiz çıktı. Zaten bayağı kötü durumda göründüğü üzere siyahlaşmış. Ucu da bayağı yanmış. Şimdi yeni bujimizi takacağız. Yeni bujimiz zaten orijinal alınmıştı zaten. Orijinal N G K'nın bujisi. Kodu da ee, okuyabiliyor musunuz bilmiyorum ama kodlayabilirim. L M A R B L dokuz. Bununla da karşılaştıralım zaten tutuyor mu birbirini diye. L M A R sekiz L dokuz tutuyor birbirlerine. Yenisiyle eskisi arasındaki de fark da görülebiliyor zaten ciddi anlamda. Eskisinde kararma var. Şimdi aynı şekilde bunu, e, bujimizi yerine oturtturacağız. Şurası bujinin ateşlediği kısım. Bakın hatta şöyle de görebiliriz. Şu ikisinin ateşleme arasında farklılık var. Görülebiliyor mu? Bak şuradaki aralık daha fazla. Buradaki aralık daha az.
Hı hı.
Hatta şöyle mesela şunun arasına girebiliyor tornavida. Ama bunun arasına gördünüz mü? Giremiyor. Yani şu arası da açılmış. Burası gitgide açıldığı zaman ateşlemeyi de zorlaştırıyor. Dolayısıyla e, değiştirmekte fayda var belli zamanlarda. E, P C X'lerde zaten sekiz binde bir diyor.
Biz biraz geç kaldık. Okan Bey uyardı sağ olsun.
Evet. Kaç kaç bin kilometre oldu şu an?
on üç bindeydi.
on üç binde.
Evet.
Yani ikisini birleştirmiş gibi bir şey oldu.
Evet. on iki bindeyken siz söylemiştiniz geç kaldığımı.
Bence. Ya çok şey değil bu arada. Hani çok böyle bujide e, sıkıntı olmaz. Sadece biraz benzini yakma konusunda sıkıntı olur. Ateşleme konusunda sıkıntı olur. Biraz daha yakıt sarfiyatını arttırabilir. Yoksa öyle çok aman aman bir sıkıntı çıkarmaz. Biraz ateşlemesi zorlaşacağı için normalde bir ateşlemede patlatacağı yerine iki ateşlemede, üç ateşlemede patlatır. Yani içeriye daha fazla benzin girmesine neden olabilir. Onun dışında çok da böyle aman aman bir problem olmaz. Bunu sıkarken elimizde mümkün olduğunca sıkalım. Diş attırmamaya çalışalım. Çünkü biraz sıkıntılı parçalar. Motor bloğuna direkt girdiği için burada bir diş atmasını istemezsiniz. Direkt motor sökmeye kadar gider. Aslında basit bir işlem ama bir yandan da yaparken de dikkatli olmak lazım. Sıkarken de çok sıkmamaya gayret edin. Çok böyle aşırı sıkmayın. Böyle tatlı sert sıkabilirsiniz. Tamam, yerine geldi. Bunun bir tane de memesini nereye koyduk? Şöyle bir ışık tutsana. Heh. Bobini vardır. Şu bobini de üzerine geçireceksiniz en son bujinin. Tık sesini duyduktan sonra oturduğu anlamına gelir. Bir çalıştıralım. Bir marş oluyor mu bir bakalım. Yani ayaklığımız açık. Gördüğünüz üzere çalıştı.
Harika.
Tamam. Şimdi bunu kapağını tekrardan takalım. Şu da tahliye borusu bu arada. Şu benzinliğin oraya gelen fazla borunun, şeyin fazla benzin akan benzinleri veya suları tahliye etmek için. Burada aşağı sarkık bir boru. Hani bir yere açtığınız zaman dik- dikkatinizi çekebilir bu nedir diye. O da görmüşken şey yapalım. Zaten böyle tık diye oturuyor. Ondan sonra şu parçamızı şöyle yukarı bastırıp hani şeyini, dikenini yukarı çıkarttıktan sonra
Tekrar gösterebilir misiniz Okan Bey?
göstereyim. Şimdi bu şekilde bir parça zaten. Normalde biz bunun üzerine bastırdığımız zaman şurayı açıyor, kapatıyor. Dolayısıyla çıkabiliyor. Buraya bastırdığımız zaman da şu kapaklar açıldığı için bunu tutuyor. Şimdi buraya bastırınca zaten bu kapakları sıkacağı için ee, tutacak.
Hmm. Dübel görevi gör- görüyor yani o.
Aynen. Bu şekil koyuyoruz yerine.
Hmm.
Üzerine de bastırdığımız zaman zaten bunu tutacaktır zaten. Ondan sonra da zaten paspaslarımızı Kapatabiliriz.
sekiz dakikada buji değişimi diyebilir miyiz?
<laughs> Diyebiliriz. Zaten basit bir işlem. Hani çok zor bir işlem değil. Ama dediğim gibi e, dikkat etmek lazım. Çok böyle sıkarsak e, yalama yapma ihtimalimiz var. Dişi elimizde oturtmakta fayda var. Çünkü yani orada belki bir torna yapılarak kurtarılabilir, diş atılarak kurtarılabilir ama gereksiz masraf. Sonraki şeylerde de sıkıntı olacak. Yani motora kadar gider oradaki süreç. Sıkıntılı süreçler yaratabilir. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Ee, bugünlük de bu kadar. Basit bir işlemdi. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.